Oturduğunuz yerden para kazanıyorsunuz diyenler nerede? Şu araban oraya çıksın da şu çadırı bir çeksin de ben bir göreyim bari. Bu nasıl araba lan? Biz arabaya mazot koyamıyoruz. Adam arabayı krom kaplamış. Bu nasıl egzoz lan? Bu ne lan? <laughs> Anam üstüm başımı yırtacak ya. Abi bu egzoz mu? Sen bunda fırın mı çalıştırıyorsun? Roba bacası. Niğdeliymiş la. Vay maşallah ya. Millet var ya, işini seven adam başka ya. Yemin ediyorum şunlara bak. İşini seven adam başka. Şuna bak ne güzel özenmiş. Bak bak bak. Sağlam la. Kamyonculuğu böyle yapacaksın dayı. Arkadaşlar şu ilavelere de dikkat edin. Altından geçmeyin. Bunun dibi çürür. Ben geçtim ama hani bunun dibi çürüyebilir. Sarsıntıdan dolayı kasar. İlave kafanıza düşür. Allah korusun çok abimiz böyle aylarca komada yattı.